Merhaba arkadaşlar, Tarih Osmanlı Oyuncusu'na hoş geldiniz. Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün harita işaretli olan evlere önden geçin diyor. Ramazan özel böyle bir şey yapalım dedik. Haydi başlayalım yeni serimiz. Ramazan özel sadece arkadaşlar. Fakirliğe yardım. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ramazan'a özel bunu yapmak istedim ben. Haydi bakalım. Arkadaşlar her gün gelecek, haberiniz olsun. Arkadaşlar biraz kısa oldu ama isteyen ister, isteyen isteyemez, istemez. Allah onu bilemem. Yani kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Her gün geleceği için yani bir dakika olabilir yani. Hoşça kalın, bay bay.